Efendim hoş geldiniz. Arkadaşlar, sevgili motosiklet severler. Bu bölümümüzde motosikletimizin ön direksiyonunda oluşan boşluğu alacağız. Daha önce bu konuyla ilgili çalışma yaptım. Lakin bazen motosikletin ön amortisöründen şöyle ileriye geriye tutup boşluğu kontrol ettiğimizde o boşluğu hissedemiyoruz. Ama ön frene bastığımızda motorun ön şu furş takımında buralarda boşluğu giderken hissedebiliyoruz. Dolayısıyla bende böyle bir durum var. Ön amortisöre geçip direksiyonu şöyle arkaya doğru tekeri kaldırıp, bakın şu pozisyonda ön tekeri şöyle kaldırıp ileriye geriye şöyle asıldığımda, şu pozisyonda şöyle ileri geri asıldığımda ön düzende boşluk yok gibi. Ama evet, şu an hafiften hissediyorum. Şimdi hissediyorum. Çok hafif. Bazen o şekilde boşluğu hissetmeyip de daha sonra yolda giderken az önce dediğim gibi ön frene basınca biz ön düzendeki o boşluğu, tıkırtıyı hissedebiliyoruz. İşte tam da bu konuyu işleyeceğiz. Hadi buyurun. Şimdi 31 açık ağızla, lokma buraya çok fazla girmiyor. Maalesef 31 açık ağızla şu tepedeki vidasını arkadaşlar gevşetin. Ben birazcık yarım sokarak ben gevşettim ama lokma illa kullanacaksanız, elinizde açık ağız yoksa da şu direksiyonu sökmeniz gerekecek. Tepedeki bu vidayı gevşettikten sonra motosikletimizin takım çantası içinde bulunan buranın özel bir anahtarı var arkadaşlar. Onu kullanarak biz bu ön düzen direksiyon boşluk ayarını o anahtarla yapacağız. Evet. Bakın şöyle takım çantamı çıkarıyorum. İçinde şu anahtar mevcut arkadaşlar. Bakın şu borusuyla, şu uzatmasıyla birlikte bunu kullanacağız ve ayarımızı bu anahtarla yapacağız. Direksiyon vidamızı gevşettikten sonra bakın şöyle gevşedi. Alt tarafında ayar vidası bulunur. Şöyle girintisi bulunur. Bu girintiler vidanın etrafında çevrilmiş vaziyettedir arkadaşlar. Biz çevirdikçe diğer anahtara, diğer geçme yerine, çukura takarak vidamızı sıkıp gevşetme işlemi yapabiliriz. Tam da bu şekilde. Bakın anahtarın şu uç kısmı ve şu girintili kısım bu vidaya girer ve dolayısıyla da vidayı çevirme imkanı bulabiliriz. Eğer bu anahtardan yok ise, bulamıyorsanız burayı incitmeden, burayı çok fazla deforme etmeden küçük bir tornavidayla elinizden arkasına vura vura sıkıp gevşetme işlemi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bakın Şu tarafında girinti kısma şu uç kısmı denk getirerek saat istikametine doğru çevirerek boşluk alırız. Tam tersine doğru çevirirsek de, saat istikametinin tersine doğru bu tarafa doğru çevirirsek de boşluk veririz arkadaşlar. Şu anda boşluğunu almak için çok az, fazla fazla çevrilmez arkadaşlar. Az az. Bakın saat istikametine doğru. Evet. Bakın birazcık çevirdim. Şimdi tekrar bir daha kontrol yapacağım. Evet. Ön tekeri yukarı doğru kaldırıp sonra şu hareketi direksiyon boşluk kontrolümü yapıyorum. Çok az daha ayar vidasını sıkacağım. Evet, fazla sıkılmaz. Fazla sıkarsanız da daha önceki videolarımda söylediğim gibi ne olur? Sanki bir öküzün boynuzundan tutuyormuşçasına böyle direksiyon sizi zorlar. O yüzden ne sıkı ne de gevşek olması gerekir. Gevşek olursa boşluktan dolayı sürekli bilyalar ve çanaklar deforme olur ve iş tamirat boyutuna gider. Sıkı olursa da hem kazaya sebebiyet verir hem de kollarınızı çok yorar arkadaşlar. Evet, boşluğunu biraz daha aldım. Tepe noktasından da tekrardan tepedeki vidasını sıkıp bir daha kontrol edeceğim. Çünkü biz bu alt tarafından ayarını az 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 çevirerek boşluğunu aldık ve alt tarafına geçtik, ileri geri salladık. Tamam, boşluk yok ama şu tepe vidasını en son bir daha sıktıktan sonra ayar birazcık sıkılaşabilir. Çünkü alt taraftaki bilye takımına bu vidaya biraz baskı uygulayacağı için şu tepedeki kontra vidası aynı zamanda bu biraz daha ayarı sıkılaştırabilir. O yüzden en son bu vidayı sıkmadan daha doğrusu en son bu vidayı sıktıktan sonra mutlaka bir daha kontrol ediyoruz ki yoksa doğru bir ayar yapamayız arkadaşlar. Evet, maalesef açık ağız bulamadım. Mecburen bu lokmayla sıkacağım. Tam oturmuyor. Yani oturmadığı için mecburen diyorum. Yoksa bu işin usulü adabı lokmayla sıkmaktır. Dolayısıyla evet, bu tepedeki vidanın da aslında her vidanın bir torku var ama bu tepedeki vidayı hatırı sayılır şekilde bayağı bir sıkı sıkabilirsiniz. Herhangi bir problem yok dostlar. Tabi lokma düzgün oturmadığı için şimdi lokmamı çıkaramam. Aynı kontrolü bir kez daha yapıyorum.
Evet. Şu anda iyi gibi gözüküyor ama giderken de testini yapacağız. Bir testimiz daha var. Direksiyonun rahat döndüğüne emin olmamız gerekir. Bunun için de motorun arka tarafından bastırıp ön selesinin arkadaşlar bakın arka taraftan selesine bastırıp direksiyonun şu pozisyona getirdiğimiz zaman, şöyle düz pozisyona getirdiğimiz zaman direksiyonun kendiliğinden dönüyor olması lazım arkadaşlar. Evet, ben şu anda hafiften sıkı yapmışım. Bakın ön teker birazcık, ön teker boşta. Evet, direksiyonu bıraktığım zaman evet sol tarafa dönmesi birazcık zor. Yani bunun usulü, adabı ön tekeri boşa getirip direksiyonu tam orta pozisyondayken bıraktığımızda direksiyonun bu şekilde düz durmaması gerekir. Kendiliğinden ya sağa ya da sol tarafa gidiyor olması gerekir dostlar. Ben bunu çok az bu şekilde birazcık kullanmak istiyorum. Bakın gördünüz mü? Şu anda düpdüz duruyor. Bu doğru bir ayar değil. Bu şu anda şöyle bak hafif ittiğim zaman bile hafiften sağ sol yapıp ne yapıyor? Eski yerine geliyor. Eski gitmiyor. Bu sıkı bir ayar. Eğer bu şekilde kullanırsak yine bilya çanaklarına zarar verebiliriz. Direkt furş takımına, bilya sistemine zarar verebiliriz. Yine bizi zorlama ihtimali var ama bu birazcık yağsız kalmış. Ben bunu yağladım ve bir müddet kullandıktan sonra da bu gevşeme yaptı. Yine birazcık kullanacağım. Eğer beni zorlayacak, eğer biraz gevşeme yaparsa böyle devam edeceğim. Ama sıkı kalacak ya da beni zorlayacak gibi olursa ayarını gösterdiğim istikametin tam tersine çevirerek birazcık gevşetebiliriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.